Herkese merhaba. Bu videomuzda sitemize AdSense reklam yerleşimi yapacağız. Haydi videoya geçelim, daha detaylı inceleyelim. Şimdi bildiğiniz üzere daha önceki videomuzda temamızın demosunu sitemize yüklemiştik. Şu şekilde sayfanın bir teması yüklendi. Bu şekilde yanlarda falan onların reklamları var. Peki biz bu siteye kendi reklamlarımızı nasıl yerleştiririz? Biz onları bu derste göreceğiz. İlk etapta sitemde öğrenci ders notları nokta com'un admin paneline bir giriyorum. Şuradan başlangıca basıyorum MyBlog'un altında. Buradan eklentilere gelip yeni ekle diyorum. Şuradan yeni ekleye bastıktan sonra eklentilerde ara kısmından ads in diye yazarsam, zaten ararsam Ad Inserter diye bir eklenti kuracağız. Şu arama işlemi tamamlandıktan sonra zaten direkt ilk karşımıza çıkanlardan biri olacak. Şu şekilde Ads yazınca çıkmıyordu. <laughs> Ads yazdım direkt. Direkt Ads yazıp Enter'a bastıktan sonra Ad Inserter kısmı çıkıyor zaten. Biz bu eklenti kullanacağız. Hemen şimdi kur diyorum. Kurduktan sonra, etkinleştirdikten sonra sitemize reklam kodlarının nasıl alınacağını, AdSense'te reklam bloklarını nasıl oluşturacağını, her şeyi göstereceğim. Bu eğitimde reklam yerleşimine tamamen bir çözüm bulmuş olacağız. Bu etkinleştirilene kadar hemen biz AdSense panelime giriyorum. Şu bizim AdSense panelimiz, zaten bildiğiniz üzere sitemizi onaya almıştık. Şimdi sol panelden reklamlara tıklıyorum. Şuradan reklamlardan sitemizde otomatik reklamları açacağım. Açık zaten. Şuradan düzenleye gelip reklam sıklığını falan belirleyebiliyorsunuz. Ben reklam sayısını minimum maksimum arasında ortada tutuyorum. Daha sonrasında uygula dediğimde sistemde reklamlar gösterilmeye başlıyor zaten otomatik olarak. Ama biz ekstradan bazı yerlere de reklam yerleşimi olmasını istiyoruz. Reklam birimine göre kısmına geliyorum. Şuradan e, sitemizde toplamda dört, bizim AdSense'imizde şu anda dört tane reklam modeli var. Aslında bu reklam modelleri biraz fazla olabiliyor. Mesela benim başka sitelerimde bağlantı reklam modelleri var. Bağlantı reklam modeli nasıl oluyor derseniz şuraya zaten bir fotoğrafını falan eklerim. Bu şekilde bir reklam türü de var. Bunlarda genelde T B M'ler düşük oluyor. Tıklama başı maliyetleri düşük oluyor. Ama tıklama oranları fazla oluyor. Şimdi bizim e, elimizde zaten bir üç dört tane reklam modeli olduğu için bunlar üzerinden gitmeye çalışacağız biz. Eklenti kısmına gelip şunu bir etkinleştir diyorum. Bu etkinleştirme işlemi tamamladıktan sonra ayarların altında Add Inserter kısmını görmüş oluyorsunuz. Şunu tıklıyorum. Yan sekmede de hemen sitemi açarsam eğer, şuradan sitemi açıyorum. Şimdi sisteme geldikten sonra şurada gördüğünüz gibi üst menüde Ad Inserter yazıyor. Şuradan Show Position P'ye basarsam eğer sistemde reklamı yerleştirebileceğim yerleri bana kendisi gösteriyor site, yani eklenti. Mesela bir yazıya gireyim. Hemen bir yazıya girdim. Mesela before post, postun öncene, öncesine bir reklam ekleyebilirsin diyor. Ya, e, before content, content içeriğin içeri öncesine yazabilirsiniz diyor. Bu şekilde reklamlarımızı yerleştireceğiz. Şimdi AdSense kısmına girelim ve reklam kodlarımızı oluşturalım. Şimdi şuradan AdSense kısmını açtıktan sonra reklam birimine göre kısmına tıkladığımda emin oluyorum. Görüntülü reklamlara basıyorum. Görüntülü reklamlara bastıktan sonra bir tane kare oluşturacağım. Esnek kare Diye reklam alanının isimlerini düzgün koyarsanız en azından daha sonra analiz ederken zorluk yaşamazsınız. Esnek kare diye yazdım. Tamam tamam. Direkt altta oluştur kısmı var. Siz göremezsiniz, oluştur kısmı var. Ona tıklıyorsunuz. Oluşturduktan sonra şu şekilde size bir kod veriyor. Şu kod snippet'i kopyala diyorum. Şimdi geliyorum bir sisteme önce. Ana sayfama geliyorum. Fark ettiyseniz aşağıda şurada bir reklam alanı var. Ama bu Ad Insight'tan kaynaklanan bir değil. Tabi buradan çıkış yapmış. Hemen bir giriş yapayım. Buradan giriş mi yaptım? Tabi dediğim gibi bu reklam Ad Insight'tan gelmiyor. Temanın kendi reklam ayarlarından geliyor. Şuradan sayfadan Theme Setting kısmına giriyorum. Aşağı inip reklam ayarlarına gelip şuradan hatta tüm e, şu banner kalsın, tamam, bunu da değiştireceğiz de şimdi değil ama kalsın. Şuradan reklamlardan çıktı, ona tekrar bir giriyorum. Gizli. Şurada e, bottom banner kısmından reklam resim reklamını kaldırıyorum. Şu yolunu da siliyorum. Şuradan custom code kısmına gelip az önce kopyaladığımız reklam kodunu yapıştırıyorum. Şu şekilde yapıştırdım ve şunu kaydet dedim. Banner'daki reklam kodunda yatay reklam oluşturduğumuzda onu da değiştireceğiz zaten. Şimdi ana sayfaya geliyorum. Tek bir reklamı yeni oluşturduğumuz için reklamın direkt sitede çıkması biraz zor olacak. Ama çıkarsa güzel olur. Şu şekilde gördüğünüz gibi gelecek ama bunu doğru yapıştırdık değil mi? Evet. Gelecek şimdi birazdan. Bize, bize ne lazım? Yatay olarak lazım. Şimdi reklam yerleşimi geliyorum. Bitti gidiyorum. Görüntülü reklamlara tıklayıp yatay lazım bize. Şimdi esnek istiyorum ben. Oluştur diyorum. Tabii şu esnek yatay, şunun yanına da bir kısa çizgi koydum. Oluştur dedim. Şimdi ben bunu aslında çoğu yerde kullanacağım. İlk önce hatta şeyde kullanalım. Bu top banner kısmında kullanalım. Şu reklamı şuradan bir sileyim. Şu kalsın bir önce. Yazılar, yazılarıma geliyorum. Şu yazıma geleyim mesela. Tabii bu demo içerikleri olduğu için bunları kendi içeriğimizde değiştireceğiz. Düzgün içeriklere gireceğiz. Ben bu yazımın üstünde bir reklam yerleşiminin olmasını istiyorum. Bu otomatik reklamdan geliyor bu arada, bizden kaynaklı değil. Before post kısmının üstüne ben bir reklam yerleşiminin olmasını istiyorum. Theme settings kısmına geliyorum. Admin panelime geliyorum. Şuradan araçlardan, pardon ayarlardan Add Insight'a tıklıyorum. Blok bir. Blok birin içerisine reklam kodumu yapıştırdım. Esnek yatay olduğunu teyit ediyorum. Post, evet. Hangi alandı? Before post. Şuradan before post'u seçiyorum. Before post'u seçtikten sonra save setting diyorum. Tamamdır. Artık benim reklamım tam işlemeye başladıktan sonra zaten direkt işlendi. Before post önde gördüğünüz gibi reklamlar geldi. Şimdi bu şekilde aşağı iniyorum mesela.
Reklamları sık, e, burada aslında önemli olan şey şu. Reklamları sık sık paylaşmak önemli değil. Güzel yerlere katmak önemli. Mesela yazının başına kattık. Bu reklamı bu arada kaldıracağız buradan mecbur. Çünkü çok absürt bir yerde duruyor. Otomatik reklam yerleşimini de kapatabilirsiniz gerekirse. Güzel bir reklam yerleşimi yaparsanız. Aşağı iniyorum. Mesela şurada içerikler falan var. Şu kısma ben e, bir reklam yerleşimi gelir diye düşünüyorum. After paragraph üç kısmına. Administrator'a geri geliyorum. ikiye tıklıyorum bu kez. Aynı kodu yapıştıracağım. Bir farklılık yapmayacağım. Şu kodu yapıştırdım. Aşağı geliyorum. Hangisiydi bu? Bu F, aa, nereye ekleyecektik biz? Unuttum onu da. After paragraph üçe ekleyelim, tamam. Belki de orasıydı, bilmiyorum çünkü. After paragraph tıkladıktan sonra bir, iki, üç hangisine diyor. Biz üçe yapacağız. Şunu kaydet diyorum. Şuradan save setting diyorum. Bu da kaydetme işlemini tamamladı. Şunu yenilersem eğer after paragraph üçte de reklam yerleşiminin olduğunu göreceksiniz. Şu şekilde reklam yerleşimi geldi. Şimdi genel bakışa geliyorum ben. Bir de şey oluşturalım biz. Yazı içi reklamlar mesela. Yazı içindeki reklamları şu şekilde bir reklam oluşturuyor. Bunun adını da ben yazı içi yazacağım. Şu ayarları kendinize göre değiştirebilirsiniz. Mesela ne bileyim, başlığın rengini kırmızı yapabilirsiniz. Şu şekilde biraz daha ilgi çekici olması için açıklamanın yazısının rengini de kırmızı yazabilirsiniz. Şu şekilde. Ondan arka planda kırmızı yapabilirsiniz. Şu şekilde. Hatta arka planı kırmızı yapıp yazıları beyaz yaparsanız daha dikkat çekici olur. Şu şekilde. Şu şekilde mesela bir reklam yaptık. Biz kaydet ve kodu al dediğimde şu kodu kopyalıyorum direkt. Kopyaladıktan sonra add inserter'ın içine geliyorum. Nereye yapacağım biz bunu? Before paragraph beşe yapıştırdım ben bunu. Direkt buradan e, before paragraph'ı seçiyorum. Before content değil, before paragraph beş. Save setting diyorum. Şimdi bu before paragraph beşin orada bir reklam gelmesi gerekiyor. Şuraya zaten reklamları yeni oluşturduğum için siteye yansıması bir iki üç dakika alabiliyor ama bu şekilde reklamları birkaç tane oluşturuyorum. Bir yazıda dört beş tane reklam görüntüleme olması önemli. Onları yaptıktan sonra bir sayfaya geliyorum. Ana sayfaya geliyorum. Tabi e, biz otomatik reklamları açtığımız için bazı kısımlarda reklamlar sizin eklemediğiniz yerlerde bile çıkabilir. O onu dert etmeyin, onu sıkıntı etmeyin. Şimdi bir de e, şu kısmı yapmak istiyorum ben. Sayfa kısmına bir banner gel getirmek istiyorum. Görüntülü reklamlara tıklıyorum. Yatay, esnek değil sabit olacak. yedi yüz yirmi sekize doksan bir banner boyutudur. Oluştur diyorum. Tabi buraya banner yazayım da. Şuraya banner yazdıktan sonra oluştur diyorum. Şu reklam kodumu kopyalıyorum. Tamam, şuraya gelip e, sayfadan theme setting kısmına gelip Şuradan Ad Settings'e geliyorum. Reklam ayarları. Banner kısmındaki resmi kaldırıyorum. Tabii nereye kaçtı bu? Ad Settings'e geliyorum. Top Banner Image Ad'de şu resmi kaldırıyorum. Şu linki siliyorum. Custom Code kısmında ise şu benim kopyaladığım reklam kodunu yapıştırıp Save Setting dersem eğer, burada gelip bir de sayfayı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi burada temanın kendi reklamı gitmiş oldu. Ben koyduğum reklam kodu bir iki dakika içinde yansıyacak. Burada da bizim reklamımız olmuş olacak. Bu şekilde reklam yerleşimlerini AdSense'ten reklam kodunuzu alıp Ad Inserter ile belirlediğiniz yerlere yapıştırabilirsiniz. Orada, oralarda reklamların görüntülenmesini sağlayabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.